Kerem ve Oyunlar'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Nus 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 Brawl. Gel oynayalım, Nus Brawl oynuyoruz. Bir tane mega ile başlayalım. Üç yazdı, bir şey çıkmadı. Bir mega daha açalım, bir şey yazma, bir şey çıkmadı. Bir mega daha bir şey çıkmadı. Bir mega daha açalım, bir şey çıkmadı. Sonra bir tane daha mega kutu açalım. Yetmez üstüne bir tane büyük kutu açalım, bir şey çıkmadı. Yazdı. Bir şey çıksın artık. Yorumlarda bir şey çık yazarsanız bir şey çıkacak herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar bizim taktiğimiz neydi? Hmm. Kanalımıza abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Taktik gitmiş. O zaman hızlıca atmaya devam ediyoruz. Bu be bir şey çıkmıyor ya. Zobadan girdik, sobadan çıktık ya. Bunda da Nus'tan girdik, Brawl'dan çıktık abi. Bir mega daha. Bir mega daha. Bir mega daha. Yok. Brawl Pass'e gelsek. Kutularda sekiz tane ücretsiz kutumuz var. Bunları açalım. Artık bir şey çıkmıyor yani. Arkadaşlar sabah olacak. Ben arkadaşlar bir şey çıkarsa sizinle paylaşırım. Arkadaşlar Amber çıktı. Woohoo! Arkadaşlar Amber çıktı. Daha açmaya devam arkadaşlar. Arkadaşlar üst üste Surge çıktı. Biraz kutu açmamdan sonra da Surge çıktı. Neler oluyor arkadaşlar? Ardından bir savaş kutusu ve Poco. Ne oluyor be? Bir savaş kutusu bir şey çıktı. Ve terasız olmaz ve Tara çıktı. Terasız olmaz, Tara çıktı. Terasız biliyorsunuz ki olmaz arkadaşlar. Cin çıktı. Cin çıktı. Gene gelsen sen cin. Gene gene gene. İşte çıktı yine. Gene gene gene. İşte çıktı yine. Ve arkadaşlar son ücretsiz kutumu açıyorum. Bir şey çıkmadı. Son büyük iki tane yok, bir tane büyük kutu açtım. otuz beş altın bir şey çıkıyor mu, çıkmadı. Oha. Şimdi o zaman biraz e, oyun oynayalım. Toplamda beş tane karakter çıkmış. Karakterlerimize bakalım. Poco çıkmış. Yükselteceğiz biraz sonra. Tara. Gene yani Cin. Amber. Surge. Bu karakterlerimiz çıkmış bulunmakta arkadaşlar. İlk önce Amber'le oynayasım var benim. İlk önce böyle karakterimizi yükseltelim.
Wow, so much heat.
Dur Amber. Hayatımda ilk defa Amber'le oynayacağım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
I'm still on fire over here.
İlk önce biraz savaş topu oynamazsak olmaz arkadaşlar. İnşallah tek tek girer. Ve bekleniyordu. Göreceğiz arkadaşlar. beş, dört, üç, iki ve girdi. Woohoo! Arkadaşlar ilk defa Amber'le oynayacağım.
And the burning continues.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şöyle bir ateşimizi atalım. Siz kimsiniz? Amber var karşınızda. Özelliklerini falan hiç bilmiyordum arkadaşlar. El Pepe golümüzü attı. El Pepe. Helal olsun be El Pepe. El Pepe, El Pepe, e, Gol yedik dostlar, dıt dırıdın. El yedik dostlar.
Found the fire exit.
Bizi buradan doğuruyor. El Pepe'yi nereden doğuruyor? Yemin ediyorum Gollet var ya, sen de durmadın. Hep bende ya. Yürü git başkasına git ya. Aa!
Ember you.
Etti. Ne dedi ne dedi. Şarkıcı mülayim dedi Kerem.
Wow, so much heat.
Kendine. Başka kutumuz var mıymış? Hani yüz olmuş tekrar. Açalım o zaman, hızlıca açalım açalım. Açalım açalım açalım. Bence bir şey çıkacak. Bir şey çıkacak. Bir şey çıkacak. Bir şey çıkacak. Aradan bir tane büyük kutu patlatalım. Bir tane ücretsiz kutu patlatalım. Gelelim bir tane mega kutu açalım. iki yazdı, bir şey çıkmadı. dört yazdı, bir şey çıkabilir mi? Çıkmadı. altı yaz, altı yaz, al, al, üç değil altı, altı, yeah. altı yaz, altı yaz, altı. Lan. Lan karakterler değil. Buraya giriyoruz. Tekrar doksan bir. Önüme ne geldi işte. Çok hızlı açıyorum arkadaşlar. Şu an ne ne açtığımı bilmiyorum. Gül. Olsun. Sevinmek yok. Daha çok açacağız. Bibi. Sevinmek yok. Daha çok açacağız. Sevinçten ayağımla kitapların hepsini düşürdüm. Daryl. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar challenge'larınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyacağım ve o challenge'ları yapmaya çalışacağım. Böyle bir şey çıksın artık. Sandy!
Arkadaşlar taktik buldum. Bakın. Hop hop. Gidiyoruz. Sonra. Arada büyük kutu patlatıyoruz. Ondan sonra karakter çıkıyor. Bunu patlatınca çıkmıyor. O zaman o kadar gelmişken biraz da kutu açalım da. Arkadaşlar bunu da hızlı açalım. Tamam hadi bunu da hızlı açalım. Sonra giriyoruz buraya. Geliyoruz buraya. altmış sekiz diyor. Hızlı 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 açmaya devam ediyoruz. Brawl Pass'i de böyle on kademeli almazsak olmaz arkadaşlar. Zaten hesabımız zengin. Biraz ilerletelim yani almışken. Orada benim bildiğim arkadaşlar Brawl Pass'ten açınca kutu gelmiyor. Açalım bir. Aynen arkadaşlar, tekrar gidip geliyorum. Evet geldim. Arkadaşlar bu son mega kutumuz. Ondan sonra videoyu bitiriyorum. Üç yazdım. Bir şey çıkmadı. Hadi sizin için arkadaşlar bir de büyük kutular yenilenmiş. Hadi biraz daha açalım. Taktiğimizi yapalım arkadaşlar. Birazcık hadi aç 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 aç. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Leon! Leon da çıktı arkadaşlar, ne oluyor? Şu aradan bir tane büyük kutu patlatalım. Bir şey çıkmadı, üç yazdı, bir şey çıkmadı, üç yazdı, bir şey çıkmadı. Nasıl oldu bu? Artık Allah ne verdiyse. Piper Sniper. dört yazdı. dört yazmasına rağmen bir şey çıkmadı büyük kutudan. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? Neyse arkadaşlar bu videomuzu bitirelim. Az sonra büyük kutumuz bundan bir şey çıkarsa düşeriz. Çıkmadı arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın.